Limonata ve suyumuzu sattık.
Şanlı Beşiktaş formamızı aldık.
Çok mutluyuz, çok.
Hakan Başkan'ın karizması nasıl ama?
Tabii ki harbiden sözünü tuttu.
Bugünkü söz işlerimizi
Şimdi sizi yavru kartal için yapıyoruz.
yarından itibaren
Serimize başlıyoruz.
amacımız
Ömrümüzü Beşiktaş'a adamak.
bundan böyle her gün Beşiktaş altyapısına girene kadar
İdman yapacağız. Her gün çok çalışacağız.
ve bu kutsal formayı
Aldı kartallar gibi çalışacağız.
Enes abi için Allah hayrını kabul etsin Enes abi.
Otuz su dağıtıyoruz. Başkanımızı kanat al.
Zaten seninle ikinci maç görüşeceğiz. Yeni bir YouTube kanalı aç. Antrenman videolarımızı YouTube'da paylaşacağız.
Kanalımıza adı.
B J K Yavru Kartallar.
Kanalımıza abone olun ve destek olun.
Beşiktaş'ım sevmişiz seni.